Yani bizim bir kahramanlığımız söz konusu mu? Burada bir liderliğimiz söz konusu. Türkiye'nin ortanca yaşı 34 olduğu için, yani nüfusumuzun yarısı 34 yıl önce henüz dünyaya bile gelmemiş olduğu için nasıl olsa eski Türkiye'yi bilmiyorlardır diye böyle palavra sıkmakta sakınca görmüyorlar. Özellikle gençlerimiz için hatırlatmak gerekiyor. Bu Hamas-İsrail ateşkesine, Gazze'de yaşananlara bir de gençlerimizin bu pencereden bakmasında fayda var diye hatırlatmak gerekiyor. Nüfusu Müslüman ülkeler arasında İsrail'i ilk tanıyan devlet hangisiydi? Türkiye'ydi. Filistin devletini ilk tanıyan ülke hangisiydi? Yine Türkiye'ydi. Hayata daima Ankara penceresinden bakan devlet yöneticilerimiz sayesinde ikisi arasında hem Filistin hem İsrail arasında böylesine bir denge, temas mesafe dengesi kurabilen ender ülkelerden biriydi Türkiye. Eski Türkiye denilen Türkiye. 1975 yılında mesela Filistin Kurtuluş Örgütü'nü Filistin halkının temsilcisi olarak resmen tanıdığımızda Başbakan kimdi? Demirel. 1979 yılında Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Ankara'da temsilcilik açmasına onay verdiğimizde, temsilcilik açtırdığımızda Başbakan kimdi? Ecevit'ti. Çünkü biri sağdaydı, biri soldaydı. Hemen her konuda zıt kutuplardı bu iki insan. Ama devlet söz konusu olduğunda, Türkiye'nin çıkarları söz konusu olduğunda hayata daima Ankara penceresinden bakan liderlerdi. Mesela 1979 yılında gene böyle bir Ekim ayıydı. Yaser Arafat, Başbakan Ecevit'in resmi davetlisi olarak Ankara'ya geldi. Bu ziyaret Yaser Arafat'ın bir NATO ülkesine yaptığı ilk resmi ziyaretti. Evet, Türkiye akılcı diplomasiyle İsrail-Filistin arasında öylesine bir denge kurmayı başarmıştı ki Arafat'ı resmi konuk olarak ağırlayan tarihteki ilk NATO ülkesi Türkiye'ydi. Hayata daima Ankara penceresinden bakarak elbette Batı'nın yanındaydık. Elbette Batı ile ortaktık ama Batı'dan bağımsız bir ülke konumundaydık. 1979 yılındaki o tarihi ziyaret Filistin açısından da milattı. Gazi Osman Paşa'da Filistin Kurtuluş Örgütü temsilciliği törenle açıldı. Filistin bayrağı Yaser Arafat tarafından 3 kez öpülerek göndere çekildi Ankara'da. O akşam Başbakanlık konutunda Arafat onuruna Arafat'ı devlet başkanı sıfatıyla ağırlayarak yemek verildi. Bir yıl sonra Türkiye'de darbe oldu. 12 Eylül darbesi. 1980.
Ecevit ve Demirel gözaltına alındılar. Bir ay kadar Gelibolu'da Hamzakoy'da tutuldular. Sonra siyaset yasağı ve yurt dışı çıkış yasağı konularak serbest bırakıldılar. Gel gör ki Ecevit junta açısından uslu durmuyordu. Böyle sesini kesip bir kenarda oturmak yerine Arayış dergisi vardı. Arayış dergisinde makaleler yazarak Kenan Evren'e <laughs> muhalefet yapıyordu. Şak, Ecevit tutuklandı. Ankara Kapalı Cezaevine konuldu. İşte tam o günlerde Yaser Arafat bazı gazeteciler aracılığıyla Ecevit'e haber gönderdi. Dedi ki, kardeşim Ecevit'in emrindeyim. Ne yapmamı istiyorsa hiç tereddütsüz yaparım. Eğer isterse onu Türkiye dışına çıkarabilirim dedi. <laughs> Evet. Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Yaser Arafat, eğer Ecevit istiyorsa, kardeşim Ecevit istiyorsa kendisini cezaevinden kaçırmak için ne gerekiyorsa yaparım diyordu. Ecevit elbette bu teklifi gülümseyerek reddetmişti ama aradan yıllar geçtikten sonra Ankara'nın nabzını en iyi tutan gazetecilerden biridir Mehmet Çetin Güleç. Onun kitap haline getirmesi için tarihe kaydetmek üzere bu hatırasını anlatmıştır. Arafat'ın o zor günlerdeki dayanışma mesajı Türkiye ile Filistin arasındaki kardeşlik bağının gücünü gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin yani Ecevit'in ve Demirel'in araladığı bu kapı Filistin'in devletleşmesine, dünya çapında meşruiyetine giden yolu açtı. Filistin Kurtuluş Örgütü İsrail tarafından resmi muhatap kabul edildi. ABD Başkanı Clinton döneminde Washington'da imzalanan anlaşmayla Batı Şeria ve Gazze'deki Filistin devlet yapılanması İsrail tarafından resmen tanındı. Bununla da kalmadı. Bu anlaşmadan bir yıl sonra 1994 yılında Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Yaser Arafat'a o dönemki İsrail Başbakanı Isaac Rabin ve o dönemin İsrail Dışişleri Bakanı Şimon Perez'le birlikte Nobel Barış Ödülü verildi. Yaser Arafat'a Nobel Barış Ödülü verildi. 1979 yılında Ankara'da temsilcilik açıldığında henüz bir başka NATO ülkesine ayak basması bile yasak olan Yaser Arafat, eski Türkiye denilen Türkiye'nin bu denge gücü sayesinde, Ecevit ve Demirel sayesinde sadece 15 yıl sonra Batı'nın en prestijli ödülüne, Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Arafat'ın Nobel Barış Ödülü kazanmasından hemen sonra 1996 yılında Cumhurbaşkanı Demirel İsrail'e gitti. Aslında bu bir iadeyi ziyaretti çünkü İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye'ye gelmişti. Bu iadeyi ziyaret kapsamında Demirel gitti. İsrail'i ziyaret eden ilk Cumhurbaşkanımız oldu 1996. Mescid-i Aksa'yı ziyaret etti. Kubbetüs Sahra'da namaz kıldı. Atatürk anıtının açılışını yaptı. İsrail parlamentosunda konuşma yaptı. Türkiye Cumhurbaşkanı. Barış, dostluk ve güvenlik vurgusu yaptı.
3 yıl sonra 1999, arada yine İsrail Cumhurbaşkanı geldi gitti Türkiye'ye. 1999 yılında Demirel bu defa yine Cumhurbaşkanı olarak İsrail, Filistin, Ürdün ve Mısır'ı kapsayan Orta Doğu turuna çıktı. Tarihte bir ilk daha yaşandı. Cumhurbaşkanımız Demirel'i taşıyan özel makam uçağına Ben Gurion Havalimanı'na inene kadar Türk Hava Kuvvetleri'ne ait 2 adet F-4 savaş uçağı eşlik etti. Evet, tarihte örneği yoktur. Çünkü Türkiye ile İsrail arasındaki askeri savunma işbirliği çerçevesinde, bu uçakların modernize edilmesi anlaşması çerçevesinde İsrail hava sahasında Türk savaş uçakları uçuyordu. Cumhurbaşkanı Demirel, Ben Gurion Havalimanı'nda İsrail Cumhurbaşkanı Weizmann tarafından resmi törenle karşılandı. Bu da tarihte ilkti ve sürprizdi. Çünkü İsrail'in devlet protokolü gereğince konuk devlet başkanları Kudüs'te karşılanıyor. Kudüs'te resmi törenle karşılanıyor. Ama Demirel için, Türkiye Cumhurbaşkanı için ayrıcalık tanınmış. Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı'nda tören kapısıyla karşılanıyor. Hatta Demirel'den 3 ay önce İsrail'e Amerikan Başkanı Clinton gelmişti. Ya ABD Başkanı Clinton'ı bile karşılamaya havalimanına gitmeyen İsrail Cumhurbaşkanı, Kudüs'te karşılayan İsrail Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhurbaşkanı'nı Tel Aviv'de havalimanında uçağın kapısında bekleyerek karşıladı. Türkiye'ye verdikleri önemin altını çizmişti aslında. Türkiye Cumhurbaşkanı ile İsrail Cumhurbaşkanı arasındaki resmi temasların iki çok önemli gündem maddesi vardı o gün itibariyle. Birincisi Türkiye ile İsrail arasındaki ticaret hacmini büyütmekti. İkincisi terörle mücadeleydi. Evet. Örgüt ismi verilerek vurgu yapılmıştı. Denilmişti ki Hamas ve Hizbullah'la ortak mücadele vurgusu yapılmıştı. Hamas ve Hizbullah, Türkiye ve İsrail ortak mücadele. Bilmem deniyor ya, nereden nereye. Sonra Demirel Türkiye'den İsrail'e göç etmiş Museviler tarafından Tel Aviv ile Hayfa arasında bir dağ kurulmuş Atatürk Ormanı var. Orada ağaç dikti. Karayoluyla Gazze'ye geçip Yaser Arafat'la buluşacaktı. Gazze'ye geçmeden önce bir önceki ziyaretinde yaptığı gibi yine Mescid-i Aksa'ya gitti. Mescid-i Aksa'ya böyle özel olarak dokutulan 1000 metrekarelik halı hediye etti. Seccadeler armağan etti. Hatta bu defa beraberindeki heyette hem Ecevit'in Dışişleri Bakanı İsmail Cem vardı, <laughs> hem de heyetinde Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Nuri Yılmaz vardı. Ve yine bu heyetiyle birlikte geçen ziyaretinde olduğu gibi yine Kubbetüs Sahra'da namaz kıldı Demirel. Ancak bu defa geçen ziyaretinden farklı olarak tatsız bir durum yaşandı Mescid-i Aksa'da. 15 kişilik bir grup sloganlar atarak Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı üstüne yürüdü. Bağırıyorlar. Halifeliği yıktınız din düşmanları diye bağırıyorlar.
Hangi yüzle Müslüman topraklara geliyorsunuz diye bağırıyorlar. Güya Abdülhamit'in torunusunuz. Yahudi işgali altındaki camimize utanmadan nasıl geliyorsunuz diye bağırıyorlar. Müslümanların hainisiniz diye bağırıyorlar. Türk koruma ekibi tabi derhal müdahale etti. Cumhurbaşkanı Demirel soğukkanlılığını kaybetmeden camiden ayrıldı. Peki Türkiye Cumhurbaşkanı'na Mescid-i Aksa'da hain diye bağıranlar kimdi? Hamas'lı. Evet. Kim bu Hamas? Makarayı az geri saralım şimdi bakın. Gençlerimiz özellikle hatırlasın diye anlatıyorum. Kurtuluş Savaşı'mız sırasında bu Padişah Vahdettin'in Şeyhülislam'ı Mustafa Sabri'ydi. Süzme vatan hainiydi. Kuvayi Milliye'den nefret ediyordu. Mustafa Kemal hakkındaki idam fetvasını işte bu vatan haini Salıklı hazırlamıştı. İngiliz kuklasıydı aslında. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin kurucularındandı. Aynı zamanda İslam Teali Cemiyeti'nin de kurucularından. Bu herif diyordu ki Mustafa Kemal ve Ankara hükümeti kahpedir diyor. Yunan ordusu halifenin ordusudur diyor. Adamın şerefsizlik seviyesi buydu yani. İşgal Yunan ordusu halifenin ordusudur diyor. Kurtuluş Savaşımız çok şükür zaferle sonuçlanınca bu haysiyetsiz yobaz tıpkı Vahdettin gibi İngiliz gemisiyle yurt dışına kaçtı. Yunanistan'a gitti, oraya sığındı. Atina'da gazete çıkardı. O gazetede makale yazdı. Dedi ki Allah'ın huzurunda Türklükten istifa ediyorum dedi. Tövbe ya Rabbi tövbe Türklüğüme diye makale yazdı herif. Atina'da. Elimden gelse bütün Türkleri Arap yaparım diye yazdı. Yunanistan bu şerefsize tahammül edemedi. Fazla kovdular ülkeden. Bu şerefsiz önce Suudi Arabistan'a gitti. Oradan en son geldi Mısır'a yerleşti. 1923 yılı oldu o arada. Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Bir yıl sonra 1924'te hilafet kaldırıldı. Hilafet kaldırıldıktan sonra 2 yıl sonra 1926'da Mekke'de Uluslararası İslam Kongresi toplandı. Türkiye Cumhuriyeti de oraya katıldı. Nüfusu Müslüman olan ülkelerin tamamı orada temsil ediliyor. O kongrede hilafet makamının geleceği konuşuldu. Tartıştılar, konuştular. Neticede artık böyle bir makama gerek yok diye karar verdiler. Hilafet makamına gerek yok dediler, dağıldılar. Güzel. Ama İngiliz istihbaratı böyle düşünmüyordu. Hilafet makamı Yavuz Sultan Selim tarafından Kahire'den alınıp İstanbul'a getirilmişti. Gene Kahire'ye taşımak için fıştıklamalar başladı. 1928 yılı abi Şırrak İhvan icat edildi. İhvan. Nedir İhvan? Bu Müslüman Kardeşler denilen örgüt kuruldu.
Gayet net diye. Müslüman Kardeşler denilen örgüt, Türkiye'de hilafeti kaldıran Atatürk devrimine karşı, Kuvayi Milliye'ye karşı, yani bizatihi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı kurulmuştu. Bizim bu şimdi sayın iktidarımızın çok sevdiği Müslüman Kardeşler. Hani Mursi için camilerde gıyabi namaz, cenaze namazı kıldı. Evet. O Müslüman Kardeşler Örgütü, İhvan, bizatihi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı kurulmuştu. Bu örgütün kurucusu Hasan el-Benna diye biriydi. Örgütün kongresinde adam bunu açıkça dile getiriyor. Diyordu ki hilafeti biz sembolize ediyoruz diyordu. Türkiye'de hilafetin nasıl kaldırıldığını anlatırken böyle gözyaşlarını tutamıyordu falan. Mendiliyle gözlerini sile sile ağlıyordu falan. Türkiye'ye karşı bir nefret iklimi oluşturuyordu. Türkiye Cumhuriyeti ile karşı cephede yer alan bu Müslüman Kardeşler Örgütü'nün kuruluşunda en büyük destekçilerden biri kimdi? İşte az önce anlattığım o vatan haini Mustafa Sabri'ydi. Vahdettin'in Şeyhülislam'ı. Müslüman Kardeşlerin kurucusu Hasan el-Benna'nın yardımcılarından biri bu Mustafa Sabri'ydi. Bunun İstanbul'la Kahire arasında mekik dokuyan talebeleri vardı. O talebeleri aracılığıyla bu İhvan örgütünün Türkiye'ye taşınmasında köprü vazifesi görüyordu. Yıllar geçti. Bu Müslüman Kardeşler Örgütü, Mısır'daki kökten dinci Müslüman Kardeşler Örgütü ufak ufak ihraç edilmeye başlandı. 1987 yılında Şeyh Ahmet Yasin tarafından Gazze'de Hamas kuruldu. Bu Hamas aslında Mısır'daki Müslüman Kardeşler Örgütü'nün Filistin'deki uzantısıydı. Kimdi bu Ahmet Yasin, Şeyh Ahmet Yasin? Tekerlekli sandalyeye mahkum biriydi. Çünkü henüz 12 yaşındayken işte arkadaşlarıyla plajda güreşirken falan, oynarken omuriliği zedelenmişti. Boynundan aşağısı felç kalmıştı. Babasını bebekken kaybetmişti. Annesiyle ve kardeşleriyle beraber işte mülteci kamplarında büyümüştü. Çocukluğundan beri tekerlekli sandalyeye mahkum yaşıyordu. Çok zeki bir insandı, çok iyi bir öğrenciydi. Liseyi bitirir bitirmez Mısır'a gitti. El Ezher Üniversitesi'ne yazıldı. El Ezher Üniversitesi'nde sosyoloji ve ekonomi okudu. El Ezher'deyken işte bu Müslüman Kardeşler İhvan Örgütü'ne katıldı. Zihninin ideolojik temelleri bu örgüt tarafından atıldı orada. Üniversiteden sonra Gazze'ye döndü. Önce bu İhvan'ın Filistin kolunu kurdu Gazze'de. Hemen ardından Hamas'ı kurdu. Yani aslında Hamas'ın ideolojik kökeni tıpkı Müslüman Kardeşler Örgütü gibi Türkiye Cumhuriyeti aleyhine inşa edilmiş.
Bunlar sayın halimize anlatılmıyor. Türk toplumuna anlatılmıyor. Sayın halimiz Filistin'in hepsini aynı Filistin zannediyor ama Hamas aslında bizzat Arafat'ı yok etmek için kuruldu. Arafat'ın karşısına dikilmek için kurulmuştu Hamas. Müslüman Kardeşler Örgütü'nün kökten dinci ideolojisiyle Filistin davasının yerine Hamas'ı monte etmeye çalışıyorlar. PKO'yu çıkarıp Hamas'ı monte etmeye çalışıyorlar. Çünkü Yaser Arafat'ın El Fetih Partisi laikti, Hamas şeriatçıydı. Hamas İsrail'den önce El Fetih'e silah çekti. Evet. Hamas'la El Fetih arasında şiddetli çarpışmalar yaşandı. Bu şimdi Mahmut Abbas var, Filistin Devlet Başkanı. Onu öldürmek için suikastler düzenledi Hamas. Arafat'ı öldürmek için suikastler düzenledi. 1000'den fazla Filistinli bu çatışmalarda öldü. Filistin bu Hamas yüzünden tarihte ilk defa hem coğrafi olarak hem ruhen ikiye bölündü. Hamas ortak düşman İsrail vesilesiyle İran tarafından da destekleniyor. Tahran yönetimi bu Hamas'a silah, roket ve para veriyordu. Hatta bununla da kalmayıp Hamas'a askeri eğitim veriyordu. İsrail yönelik operasyonlarda taktik danışmanlık yapıyordu İran. Lübnan'daki Hizbullah'la Hamas'ın ortak hareket etmesini sağladı. 1999'da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Demirel'e Mescid-i Aksa'da halifeliği yıktınız din düşmanları diye bağıranlar işte bunlardır. Mısır'daki İhvan örgütünün Filistin uzantısıydı Hamas. Hamaslılar. Demirel soğukkanlılığını kaybetmeden camiden ayrıldı, Mescid-i Aksa'dan ayrıldı. Karayoluyla Gazze'ye geçti. Yaser Arafat'la buluştu, her zamanki gibi kucaklaştılar. İkisi birden Gazze'de Mavi Kubbeli Şeyh Aclin Camisi'nde saf tuttular. Cuma namazını birlikte kıldılar. Evet. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel Gazze'de namaz kılan son devlet adamımız. Hadi. 2003 yılına kadar böyleydi. 2003 yılına kadar hayata Ankara penceresinden bakan devlet adamlarımız sayesinde, Süleyman Demirel gibi, Bülent Ecevit gibi devlet adamlarımız sayesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin Filistin vizyonu tamamen Yaser Arafat ve Filistin Kurtuluş Örgütü'ydü. El Fetih'ti. İsrail ile Filistin arasında denge kurabilen ender ülkelerden biriydi Türkiye. Bu denge sayesinde Filistin halkına işte böyle katkı sağlayabiliyordu. Sonra AKP iktidara geldi. AKP'nin iktidara gelmesinden hemen bir yıl sonra bütün dünyada Filistin'in sözlük anlamı olarak kabul edilen Yaser Arafat vefat etti. Şak, Türkiye'de eksen kayması yaşandı.
Hayata daima Ankara penceresinden bakan Türkiye Cumhuriyeti Devleti AKP yönetiminde pozisyon değiştirdi. Tarih boyunca daima Arafat'ın yanında duran, Filistin'le İsrail arasında dostane şekilde arabuluculuk yapmaya çalışan, bu sayede Filistin'e katkı sağlayan Türkiye bu vizyonunu terk etti. El Fethi'ye sırtını döndü, direksiyonu Hamas'a kırdı. Türkiye'de yaşanan ilk eksen kaymasıydı. Bu eksen kaymasının neticesinde ne oldu kardeşim? İşte görüyoruz. Gazze'de 70 bin insan hayatını kaybetti. Taş üstünde taş kalmadı Gazze'de. 1 milyon Filistinli evsiz, barksız, gıdasız, ilaçsız kala kaldı orada. Gazze'den çıkarak yola Lübnan'daki Hizbullah varlığı imha edildi. Güney Lübnan İsrail tanklarıyla işgal edildi. Esad rejimi çökertildi. İsrail toprakları genişletildi. Golan Tepelerine oturdular. Suriye hava sahasını babalarının tarlası gibi kullanmaya başladılar. İran'ı vurdular. Yemen'i vurdular. Ya Katar'ı bile vurdular. Peki bu feci bilançoyu tetikleyen olay neydi? Hamas'tı. 7 Ekim 2023. 2 yıl önce. Şabat günü, yani Yahudilerin kutsal gününde Hamas böyle roket sağanağı başlattı. Hatırlıyoruz. İşte çoğunluğu kadın, bazıları çocuk falan. Binden fazla İsrailliyi öldürdüler. Yüzlerce İsrailliyi de rehin alarak Gazze'ye kaçırdılar. Bu olay olduğunda Gazze'de adeta bayram havası yaşandı. Hatırlıyoruz. İsrail'den nefret ettikleri için bu gayet normaldi Hamas'tı. Anormal olan tarafı Türkiye'de yaşananlar. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin pek çok şehrinde ya sevinçten kornalarla şehir turu atanlar var. Ya camilerimizde şükür namazı kılanlar var. Özellikle yandaş medyamızın manşetlerinde hem coşku hem mutluluk hem de böyle alaycılık hakimdi. Diyorlardı ki Mossad rezil oldu falan diye makaleler yazıyorlar. Demir kubbe kağıt gibi yırtıldı diye böyle başlıklar atıyorlar. Netanyahu kaçacak delik arıyor diyorlar. Yandaş ekranlarda böyle keyifle gülümseyerek yorumlar yapıyorlar. İsrail aslında işte bu kadar zayıf bir ülke. Dünya bunları gözünde büyütüyor falan diyorlar. İsrail'le birlikte İsrail'in hamisi ABD'nin de fena halde rezil olduğu anlatılıyor. Hamas övgüleri yapılıyor. Sayın hükümetimizin Türkiye'nin Filistin vizyonunu değiştirerek, yani Hamas'ın arkasında durarak ne kadar doğru yaptığı anlatılıyor. Hamas İsrail'e saldırdığında şükür namazı kılanlardan biri Hamas lideri Haniye'ydi. Çalışma ofisinde şükür namazı kılarak böyle fotoğrafları çekilmişti. Bütün dünyaya servis edilmişti. Kütüphanesinde ne vardı? Türk bayrağı vardı. Çünkü Haniye o saldırı sırasında o gün bu şükür namazını kılarken İstanbul'da.
Hamas lideri Haniye işte bu şükür namazını kılarken, Türkiye'de adeta bayram havası eserken, Batı Şeria'daki Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas ne demişti? Kimdir Mahmut Abbas? Yaser Arafat'ın sağ kolu. El Fetih. Laik El Fetih. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas. Ne demişti? Hamas, İsrail'in Gazze'ye saldırması için bulunmaz bir bahane yarattı demişti. Evet, kesinlikle doğru teşhis. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas böyle dedi. Hamas, İsrail'in Gazze'ye saldırması için İsrail'in aradığı bahaneyi yarattı dedi. Kesinlikle doğru teşhis. Gel gör ki bizim bu sayın medyamız Mahmut Abbas'ın bu açıklamasını hiç beğenmedi. Sansürlediler. Evet. Mahmut Abbas'ın bu söylediğim sözleri bütün dünya medyasında yer alırken abi bizim medya sansürledi. Üstü örtüldü. Türk halkına bu duyurulmadı. Halbuki bakın 11 Eylül 2001'de mesele. Hatırlayalım lütfen. 11 Eylül denilen mesele. Amerika Birleşik Devletleri tarihinde ilk kez kendi topraklarında vuruldu. 4 yolcu uçağı işte teröristler tarafından kaçırıldı, en azından öyle dendi. 2 yolcu uçağı New York'taki ikiz kulelere patlattı. 110 katlı kuleler böyle meşale gibi yanarak çöktü. Bir yolcu uçağı Pentagon'a çakıldı. Bir yolcu uçağı da işte Washington'da artık nereye vuracaksa hedefine ulaşamadan Amerikan savaş uçakları tarafından düşürüldü. Toplam 2977 Amerikan vatandaşı hayatını kaybetti. Dünya şoke olmuş. Kafası çalışmayan bazı ülkelerde sevinç gösterileri yapılıyor. Kornalarla şehir turu atılıyordu. Şükür namazları kılınıyordu işte Amerika vuruldu diye. İşte o ortamda bakın Filistin Devlet Başkanı, Nobel Barış Ödüllü Yaser Arafat, Ecevit ve Süleyman Demirel tarafından, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından desteklenen Yaser Arafat ne yaptı biliyor musunuz? Koştura koştura gitti, yaralı Amerikalılar için kan bağışında. Evet. Yaser Arafat kulelere uçaklar vurduğunda en yakın tıp merkezine koşturdu, sedyeye uzandı. Amerika Birleşik Devletleri için kan bağışında bulundu. Ve hatta bunu videoya çektirdi. Bütün dünya medyasına da servis etti. Elbette Amerika'nın kan bağışına falan ihtiyacı yoktu ama sembolikti. Diplomatik değeri, manevi değeri çok yüksek bir tavırdı. Arafat kendisiyle birlikte bütün Filistin halkının bu kökten dinci terör saldırısına karşı ABD'nin ve Amerikan halkının yanında olduğunu gösteriyor. Çünkü Feleğin çemberinden geçmiş, neler görmüş bir insan olarak Arafat'ın kafası çalışıyordu. Kafası. ABD'nin nasıl bir güç olduğunu, 11 Eylül'den sonra bütün dünyayı yakıp yıkacağını, bunu kimsenin yanına bırakmayacağını gayet iyi biliyordu Arafat. Herkesi darmadağın ederken arada Filistin'e de bir yumruk patlatmasınlar diye kendi halkını korumak için işte sedyeye yatmıştı, sembolik olarak kan bağışında. Hatta kan verirken röportaj da vermiş. Demişti ki terör bizim de düşmanımız. Biz de aslında terör kurbanıyız demişti. 11 Eylül 2001. Bununla da yetinmemişti. Bizzat Arafat'ın tek tek seçtiği 20 kişilik Filistin heyeti Kudüs'teki Amerikan konsolosluğuna gitmişlerdi. New York'ta hayatını kaybedenlerin anısına mum yakıp taziyede bulunmuşlar. Dedim ya, Arafat'ın kafası çalışıyor. Bütün ömrünü işte Mossad'a, CIA'ye, MI6'e karşı mücadeleyle geçirmiş bir insan olarak Arafat olabilecekleri öngörüyordu. ABD'nin 11 Eylül'ü vesile yaparak aslında çoktan hazırladığı planları uygulamaya koyacağını, hedef ülkeleri yakıp yıkacağını kestirebiliyordu. Kan bağışında bulunarak bu sembolik tavrı göstererek kendi halkını bu yangından kurtarmıştı. Hamas denilen örgüt işte bu diplomatik zekayı gösterebilen Filistin Kurtuluş Örgütü'nün, bu siyasi olgunluğa sahip Yaser Arafat'ın karşısına dikilmiş bir örgüttür. Kökten dinci bir örgüt. Ve Hamas'ın nelere yol açtığını işte şu anda görüyoruz. 70 bin insan hayatını kaybetti. Gazze'de taş üstünde taş kalmadı. Gazze'yi vesile ettiler, Lübnan'ı işgal ettiler, Suriye'yi işgal ettiler, İran'ı vurdular. Ve en son bakıyoruz bakın. İsrail ile Hamas arasında işte güya bu ateşkes imzalandığı gün Nobel Barış Ödülü kime verildi? Venezuelalı politikacıya verildi. Kimdir o Venezuelalı politikacı? Venezuela'nın mücadelesi İsrail'in mücadelesidir diyen politikacı. Ben devlet başkanı olunca Venezuela Büyükelçiliğini Tel Aviv'den Kudüs'e taşıyacağım diyen. Netanyahu'ya mektup üstüne mektup yazarak Venezuela'da darbe yapmak için askeri yardım isteyen biri. Netanyahu'ya karşı çıkanların hepsi IŞİD kafalıdır diyen biri. Venezuela'daki İsrail hayranı Amerikan kuklası biri. Nobel Barış Ödülü ona verildi. Eski Türkiye diye aşağılanan döneme bakıyoruz. Cumhurbaşkanımız Gazze'de namaz kılıyor. Türk savaş uçakları İsrail hava sahasında uçuyor. Nobel Barış Ödülü'nde Arafat kazanıyor. Yeni Türkiye diye alkışlanan döneme bakıyoruz. İbretle seyrediyoruz.
Gençlerimizi hatırlatmak lazım. Hamaset edebiyatıyla kahramanlık destanı yazmaya çalışıyorlar ama ortalama zekaya sahip herkes kendine şu soruyu sorabilir. Eski Türkiye'ye bak, yeni Türkiye'ye bak. Hangisinin Filistin'e faydası oldu? Eski Türkiye'ye bak, yeni Türkiye'ye bak. Hangisinin Türkiye'ye zararı oldu? Eksen kayması zannedilirken aslında şakülümüz kaymadı mı? Yani? Gazze'ye aslında böyle bakmak lazım. Bugünlük bu kadar. <laughs> Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin lütfen. Bugün aslında size bununla beraber bu nadir toprak elementi mevzusunu anlatacaktım. Biliyorsun nadir toprak elementi en çok o konuşuyor. Amerika'ya peşkeş mi çekiyoruz falan. Bunu anlatacaktım ama eminim biliyorsunuzdur. Yani ciddi bir sağlık sorunu yaşıyorum. Böyle gülümsediğime <laughs> bakmayın. Yani belim ve sol bacağım, özellikle sol ayağım hakikaten bu şekilde otururken bile müthiş acı çekiyorum. Yani siyatik bel fıtık hepsi birbirine girmiş vaziyette. Sinir hasarı var. Maalesef sol tarafta. Çok <laughs> acı çekiyorum böyle otururken, çok özür dilerim. Bu yüzden kısa kesiyorum. <laughs> Cuma günü anlatırım nadir toprak elementini. Bugünlük bu kadar. Abonelerim arasında çekiliş yapacağım. Bir talihli izleyicime Yaser Arafat'la birlikte hayatımıza giren Filistin kefiyesi var ya, onu hediye edeceğim. Piyasada şu anda satılan da Çin malı abi. <laughs> Bendeki benim hediye edeceğim ise orijinal. Neden orijinal? Çünkü İzmir Fuarı'nda Filistin pavyonu açılmıştı. Belki 50 yıl önce. Ben çocuktum da Filistin pavyonundan almıştım kefiye. Orijinal Filistin'den. <laughs> İzmir'de. Orijinal Filistin'de üretilen kefiyelerden. Şimdi onlardan kalmadı. Hepsi Çin'den ediyor. Bizim hani o milletvekilleri falan takıyor ya. Kefiye geziyorlar. Hepsi Çin malı abi. Ben de orijinal Filistin'de üretilen kefiye 50 yıllık. Bir talihli izleyicime Yaser Arafat döneminden kalma Filistin'de üretilmiş orijinal kefiye İzmir Fuarı'ndan almıştım. Onu hediye edeceğim. Güle güle kullansın talihli izleyicim her kimse şu anda. Cuma sabahı görüşmek üzere.